Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber neydi o? Roblox'u kurmayı öğreteceğim size. Önce Play Store'ya giriyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Proton VPN yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazın. Ondan sonra şunu yüklüyorsunuz. Proton VPN hızlı ve güvenli. Ben yükledim arkadaşlar bunu. Aç diyorsunuz. Hemen korumuyorsunuz yazıyor. Türkiye'den Hollandiya başka ülkelere atıyor sizi. Ondan sonra zaten Roblox'u yükleyebiliyorsunuz. Roblox'un şeyini biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Yani kurmayı biliyorsunuzdur. Ben şimdi hangi oyunu oynasam? Kurmayı biliyorsunuzdur zaten Roblox. Hesap açmayı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Dur arkadaşlar, benim bir tane güzel bir oyunum var, onu oynayalım. Marvel yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle bir güzel oyun çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Hemen arkadaşlar, ben karakter yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden karakterim böyle. Ben Magneto'yu seviyorum önce. Çünkü çok güzel. Uçurabiliyorsun kendini mesela yani. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin amacı size Roblox'u yapmayı göstermek. Gösterdim de zaten. Hızlı gösterdim baya yani. Aha kavga var. Aha kaç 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 kaç. Kaç. Oh kaçtım lan. Öldürmesin sırası. Gel lan böyle. Sen de kaç. Kaçtı arkadaşlar adam. Evet, evet şurada bir tane adam gördüm. Evet araba patlatacağız ona. Öl lan. Ölsene. Ma anam. Fena uçurdu lan. Anam da öldüm. Cana. Aa, Rusça konuşuyor. Yine magnet oldum. Ne Aha da adam buldum. Gel lan böyle sen. Sen bittin. Oğlum neredesin lan?
Öleceksiniz oğlum. Aa, bir kişiyi bile öldüremedim. Ölün lan. Kendime kalkan yaptım ve birisini elime aldım ama. Aa, bu benim kalkanıma giriyor. Uç. Arkadaşlar en tepede videomuzu bitirelim hemen. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Durun. Şu uca gelelim tam da. Aha da yaptım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.